Ertesi gün İsa, Petrus, Yuhanna ve Yakup dağdan indiler. İsa'yı büyük bir kalabalık karşıladı. Kalabalığın içinden bir adam ona şöyle seslendi.
Hocam, yalvarırım oğluma bir bak. O benim tek evladım. Zaman zaman cine tutuluyor. Aniden bağırmaya başlıyor, çırpınıyor. Ağzından köpükler çıkıyor. Cin onu yara bere içinde bırakıyor. Ondan güç bela ayrılıyor. Şakirtlerine oğlundan cini çıkarmaları için yalvardım. Fakat yapamadılar.
Dedi. Bunun üzerine İsa şöyle dedi.
Sizi imansız ve sapmış nesil. Sizinle daha ne kadar kalmam lazım? Size daha ne kadar katlanmam lazım? Oğlunu buraya getir.
Çocuk gelirken cin onu yere fırlattı. Şiddetle sarstı. Fakat İsa cini azarlayıp çocuğu şifaya kavuşturdu. Sonra babasına geri verdi. Herkes Allah'ın muhteşem kudretine şaşıp kaldı.